Merkür adam şip şap şop, burnu uzun lülülü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Merkür adam gitti vah vah vah. Merkür adam şip şap şop, burnu uzun lülülü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Merkür adam gitti vah vah vah.
Çoko Çocuk. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.